Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup en son magazin haberlerinden haberdar olmanız için zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Sizlerin de çok beğendiği Türkiye'nin güzel oyuncusu Karan Özçivit'in annesi Fahriye Evcen Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Evcen Instagram hesabı üzerinden güneşte çektirdiği bu üçlü fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sundu. Ben de sizler için Evcen'in bu yepyeni paylaşımlarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.